Asla buluşmam dediğimiz adamlarla buluşuyoruz. Nasıl?
Asla az eğitimli bir erkekle çıkamam ben.
Kendini yetiştirmiş. Akademik bir başarısı yok ama çoğu şeyde yetkin. Ne dersin?
Size hayatta başarılar ama ben ilgilenmiyorum.
Sana birini buldum. Menajerimin şoförü.
Tam bir bilim kurgu fanıyım. Asimov'un Vakıf serisini bu aralar bir daha okuyorum.
Buradan sonra ne yapacaksın? Senin aslaları duyalım.
İlişki söz konusu olduğunda beyaz yakalılar ve ciddi insan no. Ay çok özür dilerim.
Sela.
Ne konuşacaksın benimle?
Ceren.
Şu aşka önyargını da bir yere yollasak artık.
Bir an için gerçek olalım mı?